Hafta sonu Arsuz Samandağ yolunda yaşanan trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Samandağ Arsuz yolunda yaşandı. Seyir halinde giden otomobil deniz kenarına takla atması sonucu araç içerisinde sıkışan sürücü Samandağ itfaiye ekipleri tarafından araçtan yaralı olarak çıkartılırken araç içerisinde bulunan kadın ise hayatını kaybetti. Samandağ Çevlik Arsuz yolunda yaşanan kazada yaralı olarak çıkartılan bir kişi sağlık ekiplerine teslim edilerek hastaneye kaldırıldı. Bölgede yaşanan kazalarla ilgili ise birçok vatandaş bölgenin telefon konusunda çekim sıkıntısı yaşadığını ve olası bir durumlarda iletişimin kurulamaması büyük sıkıntı oluyor. Bu konuda acil çözüm bulunması gerektiğini belirttiler.